Bunlar şimdi ciddi ciddi böyle bir şeyler alacaklarını sanıyorlar değil mi? Ay evet öyle zannediyorlar. Ay yazık. Ama arsızlar işte. Ne yapacaksın hayatım? Eğitimle filan olacak iş değil yani bu. Hayır yani yediriyoruz, içiriyoruz bir de üstüne eğlencelik alacağız. Bak artık. <laughs> Aman bırak baksınlar. Bak bak bedava nasıl olsa. Ha hay hay. Hadi kızım git bir şeyler beğen. Tamam. Aa, ay ben de kendime bir şeyler alsam mı acaba? Aa ne güzel ayı. Ay kızım gelmemiş daha merhaba. Biz hediyelerimizi aldık Aslı yenge. ödümü patlattın. Aa öyle fıs fıs yaklaşılmaz insanın yanına canım. E, seçtiniz mi? İyi iyi. İnşallah pahalı şeyler değildir onlar. Bekleyelim. Kıvılcım gelsin hep beraber hesap edeceğiz işte. Acele etmeyin. Al Kıvılcım nerede? Kıvılcım. Kıvılcım. Ha, hadi kızım. Ay, gelin gelin. Ay, seçtin mi hediyelerini? Seçtim seçtim. Gerçi biraz aceleye geldi ama. Kıvılcım abartsaydın. Sen ne acaba? Ay seçtin mi canım istediklerini? Seçtim seçtim. Gerçi biraz acele oldu ama daha bakarım ben zaten. Bakarsın sonra canım. Şimdi ödemeyi yapalım. Ver de. Aa ne yapıyorsun sen? Çek elini bakayım. Ee, sırayla olacak. Önce Kıvılcım'ınkileri hesaplayalım. Sonra sıra size gelirse. Ya ben öyle karne getirecek olsam bırak hediye istemeyi amcama özür için hediye alırdım. Boş ver biz de zaten istediklerimizi aldık. Ben de her school musical çantasını çok beğendim. Ben de bu puzzle'ı Erdem'e hediye etmeyi düşünüyorum. Aa iyi fikir ben de benimkini Ozan'a hediye edeyim. E sen bunu bitirene kadar Ozan askere gider. Ya tabi. E tabi kim dedi sana bir parça al diye. lira. Aa bir şansa bak. Babanın verdiği hediye çeki de tam 400 liralık ha. <laughs> Buyurun. Aslı yenge bizim hediyelerimiz ne olacak? Aa bir de onlar vardı değil mi? Ay kısmet değilmiş artık. Ne yapacaksınız? Başka zaman. Hani önümüzdeki zamanlarda bana iyi davranırsanız, gözüme girerseniz alabiliriz bir şeyler tabii. Bu haksızlık. Amcam bizim için de vermişti o parayı. <laughs> Pardon bir saniye. Yani bağırmak zorundayım. Emelim dedi. Ne diyorsunuz siz? Ne, ne oluyor yani? Ay arsızsınız tabii. Siz artık! Aa sinirlendiriyorsunuz beni. Görüyorsun değil mi Kıvılcım? Ay vallahi tansiyonum çıktı yani. Bu ne arsızlıktır böyle. Her şeyi istiyor. Onu al bunu al. Ben nereye kadar yetebilirim? Aa. Aa. Bir saniye ya komşu geldi. Şunu alır mısınız? Şunlar bir liraydı değil mi? <laughs> alın bakalım. Ay yengeniz bak size kıyamadı gene. Alın bunlarla oynarsın. Alın bakalım hadi. hadi. Aslı Ben de istiyorum onlardan. Çocuğum artık bozuk para. Sen o topla oynayamazsın. Daha çok küçüksün. Bırak şunu bakalım. Ha, ağzına burnuna kaçar yavrum. Büyünce oynarsın.